Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte benim evde eksik bulduğum malzemeleri karıştırarak yapacağım, mayalı hamurdan yapacağım bir dev börek yapacağız. Hamurum için hamurumu yoğurdum, mayalamaya bıraktım. Hazır şu anda. beş kupa bardağı un, unum vardı. iki buçuk su bardağı ılık suyum vardı çabuk mayalanması için. bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Bunları su ile yoğurdum. Başka hiçbir şey ilave etmeden yaklaşık yirmi dakika kadar mayalanmaya bıraktım ve gayet güzel şu anda mayasını almış. İçim, iç için hazırladığım malzemeler ise yarım kilogram beyaz peynirim vardı evde. Onu da değerlendirmek için onu koydum. Bir su bardağı lor peynirim vardı. Onu ilave ettim. Ee, bir sucuk, bir tüm sucuk, yani yüz elli gram miligramlık bir sucuk. Ee, dört buçuk adet yeşil soğan, dört beş adet. Ee, bu şekilde bunları ekledim. Ee, bir iki yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ettim. Karıştırdım. Ee, dileyen pul biber vesaire de ekleyebilir baharat ama ben bu şekilde yapacağım. Bu malzemelerle yapacağım. Hem bunları değerlendirmiş olacağım hem de lezzeti güzel bir börek olmuş oluyor. Öncelikli olarak hamurumu bezelerime ayıracağım. Toparladıktan sonra. Mayalı olduğu için un yardımıyla toparlayacağım. Hamurumu toparlayıp tahtama aldım. Bu şekilde bezelere ayırıyorum küçük küçük. Hepsini beze haline getirdikten sonra ben açma işlemine geçeceğim pratik olabilmesi için. Hamurlarımızı istediğimiz ölçüdeki bezeler haline getirdik. Şimdi açacağız. Açma işlemine geçelim. Örtüyü niçin, ne işe yarayacağını şu şekilde anlatayım. Çabuk pratik olabilmesi açısından yaptığım böreklerimi örtünün üzerine yerleştireceğim. Daha sonradan hepsini bir pişirmeye başlayacağım. İstediğimiz ölçülere getirdik. Hazırlamış olduğum karışımı şu şekilde Kenarlarını kesmeyeceğim. Şöyle elimle şekil vereceğim. Evet. Örtümüzün üzerine alacak kadar böreklerimizi açtık. Şimdi pişirme işlemine geçeceğiz. Teflonda e, pişireceğim arkadaşlar. Böreklerimizi tavamıza aldık. Isıtmıştım. Koymadan önce siz de ısıtın arkadaşlar. Alt üst piştikten sonra örtümün içerisine koyup üzerini kapatacağım ki iftara kadar kurumasın. Evet, gayet güzel alt üst piştiler. Şu şekilde. Bunları şimdi örtümüze alıyoruz. Diğerlerini pişirmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Ee, çok güzel görünüyorlar. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Ee, kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.